Sen dili yerine ben dilini kullanmamız çok iyi oldu. Artık ne istersem söyleyebilirim.
İyi oldu ben dilini öğrettiğim. Artık her şeyi uslubuyla söyleyebilirim. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim hayatım. Bu ne ya? Bir yemeğe bu kadar da tuz konulmaz ki.
Beğenmedi. Yüzünden belli.
Bu yemek bitmez.
Yemeği nasıl buldun?
Zor bir soru. Ama Allah'tan ben dili var. Çok güzel hayatım. Ama sanki bugün benim ağzımın tadı yok gibi.
Ben dilini kullanıyor. Benim ağzımın tadı yok derken yemek berbat demek istiyor aslında.
Ben dili tamam da yemeği nasıl bitireceğim?
Senin ağzının tadıyla ilgisi yok. Herhalde ben kötü yapmışım yemeği.
Olur mu hayatım? Seninle alakası yok dedim ya. Yani bugün benim ağzımın tadı yok.
Yok yok. Benim elimin ayarı yok. Ne olmuş? Yağlı mı?
Çok tuzlu. Yani bana çok tuzlu geldi.
O zaman yeme.
Başka ne var?
Salata.
Salata yemek değildir ama herhalde ben yanlış biliyorum.
Nesi tuzlu bu yemeğin? Az atsam bu sefer tuzu yok der.
Başlayacağım bu ben diline ha. Tek çeşit yemek olur mu? İnsan hiç size bir makarna yapar.
Aa, bıktım bu kumandalardan vallahi. Yani bir televizyon açmak için elli tane tuşa basıyoruz.
Allah Allah. İpek, kaç kere anlattım sana, lütfen bir kez daha anlatıyorum ve iyi dinle. Heh. Bak şimdi. İlk önce bu siyah kumandanın kırmızı tuşuna basıyorsun. Kanal için bu gri kumandanın bu tuşuna basıyorsun. Müzik setinin sesini açmak için de bu siyah kumandanın bu tuşuna basıyorsun. Ha, kanal değiştirmek için bunu, müzik setinin sesini açmak için bunu ve D V D izlemek istiyorsan da bu kumandayı kullanıyorsun. Daha sonra da bu kumandanın A B düğmesine iki kere üst üste basıyorsun. Hı? Ki bu kadar basit.
Eskiden ne güzel bir tek televizyonumuz vardı, açıp seyrediyorduk. Sonra gittin uydu alıcı aldın. Sonra gittin müzik sistemleri. Sonra gittin D V D player aldın. Sonra gittin hepsini birbirine bağladın. Ya bir televizyon seyredebilmek için uydu alıcıyı ikna etmek zorunda kalıyoruz. Hadi onu açtım. Müzik setini niye açıyorum? Televizyonun kendi hoparlörü yok mu?
Müzik sesinden ses stereo geliyor.
Gelmesin canım. Direkt gelsin.
Tamam tamam açtım. Seyret işte.
Ben dili, ben dili, ben dili. Galiba ben biraz fazla abartıyorum. Yoksa dört kumanda çok normal.
Ben dili kullanıyor. Kurduğum harika sistemi iğneliyor.
Ne biçim makinesi? Ne, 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 ne?
Maaşını bankaya yatırdım Ramo.
Ya abla ne olur bir kere de elden versen. Yani maaşımı böyle elime almak, onu sevip, öpüp, koklayıp içime çekmek istiyorum. Sen bankaya yatırınca maaşı görmeden sağa sola dağılıyor.
Sana maaş vereceğim diye o kadar parayı çantamda taşıyamam Ramo.
Bak bak sanki genel müdür maaşı alıyorum.
beş yüz lira az para mı?
Çok mu? Ne? beş yüz lira mı? Ee, gerisi nerede?
İşte burada. Bundan sonra kırdığın her şeyi maaşından kesiyorum Ramo.
Ama, ama beş yüz lira yetmez. Yani oyunculuk okulumun parasını vereceğim. Yetmez.
O zaman hiçbir şey kırma.
Ahmet sana kaç defa söyledim çoraplarını salonda çıkarma diye.
Ne yapayım yani şimdi bir çorap çıkartmışsın ta yukarıya mı çıkayım? Yatarken götürürüm.
Götürmüyorsun, orada kalıyor.
Ben dili, ben dili, ben dili. Evet haklı olabilirsin hayatım. Yani son günlerde biraz dağınık olabilirim. Ama çoraplarımı burada çıkarmak inan beni gerçekten çok mutlu edecek.
Çoraplarını kirli sepetine atman da beni çok mutlu edecek.
Kusura bakma hayatım ama şu anda çok işim var.
İnternette saçma sapan sitelerde zaman öldürmenin neresi iş?
Ben demedim.
Ne?
Cümlende birinci tekil şahıs yoktu. Kusura bakma İpek. Ben, ben dilini tek başıma kullanamam.
Mendil mi kullanamazsın?
Ah, bak misafirimiz geldi. Ortalığı derleyelim, toplayalım, güzelleştirelim.
Hayatım benim kayınvalidemle ilişkim sıcaklık ve samimiyet üzerine kuruludur. O beni çoraplarımla da sever.
Ben, ben, ben çok gevezesin Ahmet.
Ben de çok müdahalecisin.
Ben çok düşüncesizsin.
Ben her şeye takıyorsun.
Ben bir odunsun.
Çünkü ben her şeye karışıyorsun.
Ben eskiden hiç böyle değildin ama.
Ben de hep aynı suçlamayı yapıyorsun.
Ben vallahi hiçbir şey anlamadım. Nece konuşuyorsunuz siz?
Ah anne, ne ara yaptın onları?
Ne yapayım kızım? Senin kalkıp yapacağın yok. Yoksa sen sabahları kocana kahvaltı hazırlamadan mı gidiyorsun işe?
Ahmet geç kalkıyor anne, kahvaltı falan aramaz.
İpek, kahvaltı hazır mı?
<laughs> Aramıyormuş. Kızım kahvaltı aramayan erkek olur mu hiç? Bak yavrum, kaç yıldır evlisin daha öğrenemedin. Bir de çocuğum yok dersin.
Onu ben değil sen söylüyorsun anne.
Evet ben söylüyorum ama senin söylemen gerek.
Neyse anneciğim neyse, ben geç kaldım zaten.
Ah doğru, geç kaldın. Kaç yaşına geldin daha çocuğun yok. Senin yaşıtların çocuklarını askere yolluyor.
Tamam anne, asker sıkıntısı baş gösterirse yaparız bir çocuk.
Ah bir de dalga geçiyor. Kızım aklını başına topla. Kahvaltı yok, yemek yok. Vallahi bu adam seni çocuğun olmadan boşar. Kalırsın dul kadın olarak tek başına dral dedenin düdüğü gibi ortada.
Ay anne.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın damat. Geç otur yavrum, geç otur.
Günaydın.
Biliyor musun damat? İpek sabahın köründe kalkmış. Kocam sever diye sana börek yapmış.
İşte böyle şeyler yapınca çok mesut oluyorum İpek. Ben dili nasıl?
Ben çıkıyorum.